Habere köpekten halay çekerek kaçan 5 kişilik grubun görüntüleri sosyal medyanın öne çıkan gündemlerinden biri oldu. Nedeni ise aynı grubun bir sonraki halaya köpeği de dahil etmesi.
Halay çekerken köpekten korkup kaçtılar. Aynı yerde bu kez o köpekle halay çektiler. Bir grup genç halay çekerken yanlarına gelen köpek havlamaya başladı. Köpeğin kendilerine saldıracağından korkan gençler hiç istiflerini bozmadı. Halay çekerek oradan işte böyle kaçtılar. Aynı gençler aynı noktada yine buluştu, yine halay çekiyorlardı. Ama bu kez halayda tanıdık bir sima da vardı. Korkup kaçtıkları köpek bu kez onlarla halay çekiyordu. Gülümseten görüntü sosyal medyada büyük ilgi gördü.